Birinin yanınıza gelmesini istediğinizde kullanabileceğiniz çok işlevsel bir fiil, min harfi ceriyle kullanılan dena yednu, yaklaşmak fiilinin emir sigası olan günlük dilde yaklaş anlamında sıkça kullanılır.
أدن. أدن. أدن مني يا غلام.
Yaklaş bakalım uşak.
أدن مني يا بني.
Yaklaş bakalım evlat.
قال أدن مني فدنوت.
Bana yaklaş dedi, ben de yaklaştım.
أدن مني حتى أكلمك.
Yaklaş da seninle konuşalım. Gözün gözü görmediği karanlık gecede bir sataşma sahnesi.
من أنت؟
Odnu minni uhbiruk. Yaklaş da söyleyeyim.
أدن مني أسر إليك.
Yaklaş da sana bir sır vereyim.
أدن.
Erkek için yaklaş,
أدني.
kadın için yaklaş.